Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane hisse size paylaşacağım. Önemli olan hisselerden. Onun dışında da çimento ve demir çelikle alakalı kontrollerimizi sağlayacağız tekrar. Durum, en son durum ne oldu diye. Öncelikle bu işlemlere başlamadan önce abone olmayan arkadaşlar varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna bassın lütfen. Beğenmeyi de unutmayın. Şimdi geçelim hemen hızlı bir şekilde hisseleri kontrol etmeye. Şimdi ilk hissemiz ekranda gördüğünüz gibi AKSA. AKSA ile alakalı şöyle söyleyeyim. AKSA ve KORDSA benim söyleyeceğim olan hisseler. Bunların ikisi de karbon üretimi ile alakalı ve karbon tekstil üretimlerini sağlıyorlar. Bu üretimler ne işe yarıyor diyorsanız da bu üretimler binalarda güçlendirme için kullanılan karbonlara yaramakta. Bu önümüzdeki zamanlarda İstanbul ve çevresi için önemli bir gelir kaynağı elde edebilir bu iki firma. Bundan dolayı da zaten gördüğünüz gibi bugün ilk artı 10 işlemini sağlamış durumda. Kusura bakmayın, daha önce haber veremedim çünkü hani yayın yapma durumunda değildim. İş güç bundan dolayı anca yetişebiliyorum arkadaşlar. Size en hızlı bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum ama durum bu. Şu an için bu hisse gördüğünüz gibi yeni al verdi bugün zaten. Yukarı döndü. Bununla alakalı kusura bakmayın 24, evet bugün işlem yapmış şurada. 27'si sabah 8 itibariyle al işlemini vermiş. Hemen bir de Kordsa'ya bakalım. Bunların fiyat kazancıyla alakalı Aksa'nınki daha iyi. KORDSA biraz daha pahalı buna göre. Ama ikisi de aynı şekilde teknik tekstil olarak işlem görmekte. KORDSA bu anlamda gördüğünüz gibi diğeri kimya olduğu için, bunu üreten firma kısmında olduğu için KORDSA daha geriden geliyor. Çünkü KORDSA bu galiba işlemleri alıp işliyor. Ona da bir bakalım hemen Kordsa'ya. KORDSA diyelim, ürünler diyelim. Evet, KORDSA lastiklerle alakalı olan kauçuk kısımlarıyla alakalı daha çok ilgileniyor ama bunun dışında karbon elyaf kısmında da ilgilenmekte. Karbonlarla alakalı bu şekilde ilgilendiği için de yansıyabilir bu kısma. Şu an zaten artı 3.38 ama AKSA kesinlikle gördüğünüz gibi hemen bakalım. AKSA Akrilik diyor. Hoş geldiniz. Ürünlere tıklayalım.
Yani direkt belki o firmayı göstermiyor veyahut da bu ürettikleri tamamıyla sağlamlaştırma ile ilgili göstermiyor. Bu arada hoparlör, yani mikrofonla alakalı ses düzeylerini değiştirdim, açtım, %100'e getirdim. %90'daymış. Belki biraz daha iyi sesi alırsınız bugün. Ben şimdi bu işlemle alakalı söylediğim gibi bu iki firmaya dikkat edin. Artı 3.38, bu da aynı şekilde bugün mü daha erken al vermiş bu. 21'inde al vermiş ama yani bununla alakalı da gördüğünüz gibi düştüğü fiyatlar zaten yüzlerden aşağıya gelmiş durumda. Alım yerlerinden biri aslında bu da. Almak isteyen arkadaşlar alabilir. Yatırım tavsiyesi değil söylediklerimiz tabii ki. Oyak Çimento ile alakalı söylediğim şeyler vardı. Söylediklerim birebir tuttu. Tam günü gününe şuradaki tepeden eğer çarşamba günü, perşembe günü dikkatli olun dediğimde çarşamba günü bu işlemi artı 10 aşmadığında geriye doğru gelirken verdiyseniz ve aşağıdan tekrardan eksi 10'dan alım yaptıysanız daha sonrası için gayet kârdasınız. Bir arkadaş Kardemir'le alakalı satıp onun yerine ne yapmalıyım dediğinde de Kardemir seriyi bitirdiği zaman eğer demir çelik sektöründe ilerleyecekseniz İskenderun demir çelik sektörüne geçin. Çünkü o kısımda şu anda tamamıyla artış olabilir. Çünkü Hatay'a yakın o bölgeye tamamına işlem yapmakta. Bazı arkadaşlar yorumlarda, Investing'de vesairede görüyorum, işte yazıyorlar bu hisse üretmiyor, işte demirle alakalı, işte inşaat demiri üretmiyor gibi. Öyle bir şey yok. Sayfasına girip bakabilirsiniz. İnşaat demiri üretiyor, herhangi bir sorun yok. Bugün geri geldi. Tabii manipüle edilmeye çalışılıyor bir anlamda da. Demir çelik sektörü ile alakalı şu anki son durum bu. Demir çelik sektöründe diğer bir bakmamız gereken şey tabii ki hani demir sektörü biliyorsunuz global bir durum. Orada da artış var arkadaşlar. Ona da geçen baktım. Hani Çin'le alakalı bir şey var burada. En büyük Evergrande diye bir şirket vardı. Hatırlarsanız batma durumları olmuştu. İşte demir fiyatları da düşmüştü o anlamda. Şimdi tekrardan bu olaylar, bu şeyler tetiklemiş olabilir. Hani deprem vesaire de tetiklemiş olabilir demir endeksini. Bundan dolayı tekrardan bir yukarıya doğru dönüş hareketi gördüm orada da.
Peki şimdi ne yapmak lazım? Bazı işte büyük üstadlar var. Onlar altınla alakalı da söylediği şeyler var. Şimdi altınla ilgili benim düşüncem şu. Altın zaten size söylediğim gibi altın S1 kodu veyahut da Z Gold altın olarak hisse senedi kısmından girip alış yapabilirsiniz. Şimdi bizim sistemde şu anda altın sertifikası için sat kaçtan gelmiş? 11.98 gibi bir rakamdan gelmiş. Şu an 11.72'de. Şimdi burada sizin yapmanız gereken şey şu. Fiyat anlamında tamamıyla nereye bakacaksınız eğer dolar artmıyorsa? Tabii ki ons altın kısmına bakacaksınız. Ons altın kısmı 1800'ün altına sarktığında 1788 bunun alt destek noktasıdır. Bu noktayı da bu şekilde eğer aşağıya kırarsa altın uzun bir, yani orta vade kısmında çok daha bu 2023'ü de orta, yani Haziran'a kadar veya Temmuz'a kadar bir bekletme sürecine geçirecekler. Çünkü zaten baskılıyorlar. Onun dışında bir de FED'le faizle alakalı Mart ayında da artış gerçekleştirirse bu şekilde devam eder. Yani fazla aşağıya gelmez. 1000 liranın altına inmez. 1050 liraya kadar, 1030 liraya kadar en fazla geri çekilmeler görürüz. Ama ola ki dolarda bir ani bir artış olması durumunda tabii ki bir anda bir yükseliş gerçekleşecek. Neden? Çünkü altın aldığınızda hem dolar almış oluyorsunuz hem altın almış oluyorsunuz. İster ons artsın, ister dolar artsın yine artıyor. Bu anlamda avantajlı olursunuz. Düşüş yerleri alım fırsatıdır. Altın her zaman için bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın bu da yeni çıkmıştı zaten söylediğim bu darphane ile alakalı altın sertifikası. Hani eğer alım satımlar şu anda makas aralığı açık. Hani gidip bankadan ons altın alamazsınız zaten, gram altın alsanız işte 50 liralık bir arada fark var, 60 liralık farklar var makas alsatta. Onun yerine buradan alım yapabilirsiniz. Alsat işleminin arasında bu kadarlık bir fark var. İşte 11.72, 11.73 gibi bir fark var. Siz yapmanız gereken şey tamamıyla uzun vadeci düşünüp ben ne kadar elimde toplayabilirim, ne zaman benim işime bu topladığım para yarayacak. İşte 1 kilo altın topladınız, 1000 gram topladınız. 1000 gramı şu anda 1 milyon 100. Siz 1 milyon 100 için herhangi bir şekilde bir yatırım işlemi yaptınız. 1 milyon 100 oraya koydunuz. Bu tabii ki bir anda eğer 2000 liraları gelirse 2 milyona çıkar. 3000 liraları gelirse 3 milyona çıkar. Tabii bu katlanarak çıkıyor. Bir de onların artışlarından da para kazanacaksınız. Yani bunları düşünerek hareket edin. Ne kadar çok biriktirirseniz o kadar çok bu yüzdelik kısımda alacağınız kar da ona göre büyüyecektir. Siz şimdi şu an için belki elinizde var işte 10 gram, 15 gram, 20 gram, 30 gram neyse onların artışlarından o kadar bir şey kazanamazsınız yani. O yüzden biriktirmeye devam. Biriktirmek güzeldir. İleride lazım olacak bu altın. Onun dışında siz hisse senedi kısmında da işlem yapın. Bir de Tefas'a bakalım. Tefas'ta durum ne? Hani en son fon karşılaştırmamız bayağı olmuştu yapmayalı. Onu yapalım bir. Şimdi burada yabancılarla alakalı bir kontrol sağlayacağım. Yabancıların son 3 ayı ne olmuş diye en son çünkü Aralık gibi bir kontrol etmiştim. Yani Ak Portföy Yeni Teknolojiler yine %9.96'lık bir en yüksek kazanca sahip bunların içerisinde son 3 ayda. Şimdi %10 şu an için belki elinizdeki miktar için az gelebilir ama bunlar tabii milyarlarla işlem yapılırsa bunlar tabii ki büyük yatırımcılara çok büyük karlar elde ettiriyor. Peki bu hisseyle alakalı günlükte ne olmuş? Bakalım bugün ne kadarlık bir değişim olmuş. Günlük -2 yapmış arkadaşlar. Son bir ayda %3.63 düşmüş. Yani şu an için aslında bu hisseyi biraz da, yani bu fonu birazcık beklenebilir. Şu Fed'in faizle alakalı yapacağı son hamle var Mart ayında. Bir Mart ayındaki o hamleyi gördükten sonra işlem yapmayı tercih ederim. Elinizde varsa tutun. Elinizde yoksa şu an için işlem yapmayın bence. En güzeli Fed açıklasın durumu. Ondan sonra zaten düşecekse düşecek, çıkacaksa çıkacak. Bu çıkma yönünde de ne olabilir? Hani nasıl çıkabilir?
Eğer FED, her zaman söylüyorum, güzel bir açıklama yaparsa faizi artırabilir. 0.25, 0.50. Ya bu son der veya işte bu artık son 2 der. Böyle bir ibare kullanır. Veyahut da işte enflasyonla alakalı beklentiler artık yapışkan olmaya başladı. Yapışkan enflasyona göre hareket edeceğiz. Biz düşürmeye çalıştıkça hani iyice yapışıyor. Bundan dolayı böyle bir açıklama gelebilir. Çünkü yapışkan enflasyon geldiğinde artık onu çıkartmak çok zordur. %2 yani onların beklentisi %2 ama %6, %7'lerde şu anda. Bu ne olabilir? Onların düşüncesine kadar gelmeyebilir. Belki biraz daha aşağılara indirecekler. Oradan tamam diyecekler. Çünkü belli bir yere kadar artık işlem yapabilirler, artırabilirler. Dünyada dolar değer kazanıyor arkadaşlar. Tamamıyla dünyadaki bütün değer kazançları, yani dolar diğerlerine karşı değer kazanırken Türk lirasına karşı bu düşmekte. Şimdi bilançolarla alakalı da, daha doğrusu düşmekte demeyeyim, sabit bıraktırılıyor. Bilginiz olsun. Hani Türk lirası birazcık daha onlardan değer kaybetmeyenler kısmında durmakta bu yıl için. Ekonomigündemi.com demiştik, bizim sitemiz zaten bu. Arkadaşlar gelin buradan haberleri de okuyun. İstediğiniz gibi sayfa, bizim sayfamız, istediğiniz gibi haber de okuyabilirsiniz. Buradan gelip alttaki size hızlı hareket ettirebileceğiniz linkler var. Bunu ben yine tanıtayım. Net karı en fazla artan şirketler kısmına bastığınızda 2022'ye 12 dediğinizde size bu yıl gelen bilançolardan hangisi daha fazla artmış onu direkt görebilirsiniz buradan. Şöyle bir bakalım. Hani ikinci sırayı bir özellikle kontrol edeceğim. Fade ile alakalı güzel %400'lük bir artış gerçekleşmiş. Evet. Şimdi size çok önemli bir bilgi daha vereyim. Burayı açtığımda aklıma geldi. Şimdi bizim bazı şeyler vardı. Daha öncesinde güneş enerjisi üretimiyle alakalı panel üreten firmalarımız vardı. Şimdi bu firmalarda neler vardı? Smart güneş enerjileri, Gördüğünüz gibi 130'lardan işte 60'lara kadar geliyor. 72'lerde şu an burayı kırmaya çalışıyor. Kırarsa şurayı yukarıya tekrardan al olarak dönebilir. Şurada bir ikili tepe vardı. Demiştim işte şuraya kadar gelebilir. Buradan zaten birazcık daha aşağıda. O da tamamıyla endeksin baskısıyla aşağılara gidiyor. ALFAS, Alfa Solar Enerji. Bunda da aynı şekilde demiştik. Aşağıya kadar geldi. Aynı yer gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonrasında ne olacak onları söyleyeceğim. Yani ne olması bekleniyor. Bununki birazcık daha değişik, daha erken çıktığı için bu hisse gördüğünüz gibi buralara kadar düşmüş. Bakın şuradaki kısma kadar gerilemiş. Buradan tekrardan bir yukarıya atak yapmış. Şimdi bizim bu hisselerle alakalı şunu unutmamamız lazım. Güneş paneli üretiyor. Elektrik enerjisi üretmiyor. Elektrik enerjisini şu anda üretmek hani karlı bir iş değil. Neden karlı bir iş değil? Çünkü doğalgaz düştü. Elektrik enerjisiyle alakalı hani üretim yapıp satan, direkt elektriği satan kişilere baktığınızda bunun hani alıp almama kararını şuna bakarak vereceksiniz. Doğalgaz. Doğalgaz fiyatları globaldir. Doğalgaz fiyatları arttı mı düştü mü? Eğer düştüyse herhangi bir şekilde elektrikle alakalı olan kısma gidip almayın. Çünkü bilançolarla alakalı yani fazla bir artış göremezsiniz. Çünkü doğalgaz artmadığı sürece bizim ülkemizde elektrikle alakalı da herhangi bir şekilde artış gerçekleşmiyor. Bu da bilançolarına yansımıyor. Şimdi gelelim diğer ikinci hususa. Bu hisseler neden artabilir? Yani GESAN, ALFAS, Smart. Şimdi bu hisseler tamamıyla güneş paneli üretimi sağlıyor ve en sonki gelen yönetmeliklerden bir tanesine göre de yeni yapılan binaların binanın %10'luk kısmıydı hatırladığım kadarıyla elektriği kendisi üretmesi gerekecek. Şimdi şöyle bir yani yaklaşık olarak bir hesap yapayım hatta kafadan. Yani 200-300 bin tane konut bu 10 tane ilimizde yapılmış olsa, TOKİ'nin yapacağı olan da diğer zaten 200 binlik bir TOKİ projesi vardı. Toplamda bir 500 bin konut, yani 500 bin konutun Şöyle söyleyeyim, İstanbul 1 milyon 300 mü 1 milyon 500 mü ne konut var. Yani İstanbul'un yarısı yeniden yapılacak neredeyse bu önümüzdeki 2 senede 3 senede belki. Bunların elektrikle alakalı güneş panellerine ihtiyacı mecburen olacak yasal olarak. Çünkü bu yasalaştı. Böyle bir durum var. Ben yine kontrolünü sağlarım. Daha sonrakinde haber veririm size. Siz yine kontrol edin hani bu yasayı güneş paneliyle alakalı. Çünkü benim en son okuduğum bu şekildeydi. Bundan dolayı bu hisselerde bir artış gerçekleşebilir. Bunun dışında hangi hisselerde artış gerçekleşmesini bekliyorum? EUREN bu tamamıyla pencere üretimi yapan bir firma. Halka arz oldu. Halka arzdan sonra bedelsiz bölünme olarak geldi. Bedelsiz bölünen bütün hisselerde olduğu gibi bölünme işlemi bittikten sonra niyeyse bizim arkadaşlar başka bedelsizlerin peşine gidip oradaki karı alıp devam etme yönünde devam ediyor. Bu hisseyi bırakıyorlar. Gördüğünüz gibi ta ki 9'lu seviyelere kadar gelip şu anki seviyesi de gördüğünüz gibi 11.16. Şimdi bu hisse al vermiş, gördüğünüz gibi şurada dönmüş artık 2 saatlikte yukarıya dönmüş. Bakalım 3 saatliğe bakalım. 3 saatlikte dönmüş. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte de dönmüş. Haftalığa, hatta günlüğe bakalım önce. Günlükte henüz dönememiş. En son 4 saatliğe kadar dönüş işlemi gerçekleşmiş. Bu tamamıyla pencere üretimi ve illaki bu hisseyle alakalı da bu bölgeden bir kar işlemi olacaktır. Bilançolarına yansıyacaktır. İnşaatla alakalı olan tüm hisselerde olduğu gibi bunda da artış gerçekleşebilir. Henüz yeni olduğu için bu artış işlemi, yani bayağı da düştüğü için bundan dolayı söylüyorum. Zaten hani halka arz olduğu nokta 4.39 tane zaman 2022 Haziran ayında. Çok hızlı bir yükseliş, çok hızlı bir düşüş. Şu an içinde buradan bir yukarıya doğru kafayı kaldırmış durumda. Tercih sizin. Hani bu anlamda yatırım tavsiyesi değil. Ben size bulduğum hisseleri söylüyorum. Hani alınabilecek, aklınıza yatabilecek hisseler. Hani bir paranız vardır, değerlendireceksinizdir. Kafanıza nereye yatırayım diye düşünüyorsunuzdur. Ben size yön göstermeye çalışıyorum. Bunun dışında ne vardı? INTEM diye bir hisse vardı. INTEM, inşaatla alakalı ürünler, malzemeler, yalıtım üreten bir firma.
Bakın şöyle bir grafiği var. Çok hızlı yükseliyor. Aşağıya tekrar. Gördüğünüz gibi şu anda da bir yatay kısma bağlamış durumda gibi. Bunu en sonki 4 saatliğe kadar ala dönmüş durumda. En son 4 saatlik nerede ala dönmüş? Burada dönmüş. Yüzde kaçlık bir artış gerçekleşmiş burada? Bakalım. %38. Yani en son ki 4 saatlikte %38 gerçekleşmiş. Burada %85 diyelim. %80, %90'a kadar da çıkmış aslında. Yani bunlar gördüğünüz gibi tamamıyla hissenin nasıl hareket ettiğini gösteriyor ve 4 saatliklerde ihtimal tabii şurada da 4 saatlikte al vermiş ama gitmemiş, ama şu an için tabii ki bu depremden dolayı bu 4 saatliğin al verdiği nokta önemli. Buna dikkat edin. Bu hisse de aynı şekilde yukarıya kendini atabilir. Bunun için de şuradan bir bakalım. INTEM hisse diyelim. Fiyat kazancı 13. Yani fiyat kazancı biraz yüksek. Son 5 yılda ne kadarlık bir artış gerçekleştirmiş? %681. Yani hisseyle alakalı gördüğünüz gibi iyi bir artış gerçekleştirmiş son 5 yılda. Fiyat kazancı anlamında onun altında olması daha iyi olurdu. Son 52 haftada en düşüğü 52 lira. Yani en düşük 52 lira. En yüksek de 118 lira. Şu anki fiyatı 90 lira. Kendiniz karar verin bunda da söylediğim gibi. Bunun dışında aklıma gelen size söyleyebileceğim başka bir hisse var mı diye bir düşüneyim şöyle. SOKE. Evet, SOKE var. SOKE de yeni halka arz oldu. Çok hızlı çıktı. Çok hızlı bir şekilde geriledi. Şimdi de fiyat anlamında bugün artı 10 yapmış. Kaçırmışız. Evet, 4 saatlikte henüz ala dönmemiş burası ama dönme ihtimali var. Çünkü 2 saatlikte dönmüştür muhtemel olarak diyorum. Yok, 2 saatlikte bile şu anda dönmemiş ama hani bu da aynı şekilde yurt dışında buğday fiyatlarına göre işlem yapar. Oradaki fiyatlar aslında düştükçe elindeki stok miktarı da azalır. Yani stok miktarının fiyatı da azalır. Buna göre de bilançoya yansıyabilir.
Yurt dışından getirip malzemeyi işleyip satma konusunda da işlem yapıyorlar. Sonuç olarak buğdayı alıyor, una döndürüyor, un olarak satıyor. Kendi karını da koyuyor üzerine. Yani bu anlamda siz bu hisseyi de bir takip edin, göz ardı etmeyin. ASTOR diye bir hisseyle birlikte bunlar çıkmıştı. ASTOR 10 numara 5 yıldız bir hisse aslında. Bunun halka arzından alıp da hala elinde tutanlar illaki vardır. Gördüğünüz gibi burada bir sat vermiş. Buradan tekrardan ala döndermiş. 4 saatlikte nerede dönmüş bakalım. Yani 4 saatlik için şu an herhangi bir al ya da sat şeyi üretmemiş. Halka arz olduğunda aldıysanız hala sata dönmemiş. Yani 4 saatlikte. 5 saatlikte de hangi gün? 22'sinde ala dönmüş. Bu hisse uzun vade elinizde tutulabilecek bir hisse. Onu da söyleyeyim. Yani bunun şeyine ona da bir bakalım. ASTOR hisse diyelim şuradan. Fiyat kazancı düşmüş mü? 28, biraz pahalı. Pahalanmış bir hisse. Ama ilk gelecek olan bilançoyla aşağılara gelebilir. Toplamda halka arz olduğundan beri %131 yok. Son zaten bu kaç ay oldu? 6 ay falan oldu. Yani %179'luk bir artış. Güzel bir artış. Yani şuraya bakıldığı zaman bakalım fonlara. Fonların hangisi getirmiş böyle bir durumu. Şuradan hatta altın diyelim. Altında son 5 yılda %599. Son 3 yılda %214'lük bir artış. Bu hisse ise sadece 6 ayda işlem gördü. Şuradan alsanız bunu, hani deseniz ki halka arz olduğunda vermiyor. Bundan dolayı boş konuşmaya <laughs> gerek yok. Zaten alamıyoruz. Şuradan alsaydın yani al, buradan alsaydın %55. Kimsenin elinden aldı. Ha, bugün de %6. Yani hisseler bu şekilde değerlendirirseniz mantıklı hisselerden işlem yapar. Burası da bizim sitemiz, söylediğimiz gibi buradan FK oranı en düşüklere de bakabilirsiniz. Gelip buradan kar oranı yüksek olan hisselere de bakabilirsiniz. Yani bu da bakın burada zaten açıklamaları falan da yazar.
Buradan da kontrol edebilirsiniz. Hani ne olduğunu, eğer kodları vesaireleri bilmiyorsanız, işte FK'yı, PD'yi, DD'yi bilmiyorsanız oradan kontrol edin. Yani basit yani bunlar fiyat, fiyat bölü kazanç, piyasa değeri bölü defter değerinin ortaya çıkan fiyatları. Karı sermayesinden yüksek şirketlere baktığınızda bakın gördüğünüz gibi karı sermayesinden ne kadar yüksek farkını size otomatikman veriyor. Sayfayı kullanırsanız sizin için daha hız kazanır, daha hızlı bir şekilde kontrol edebilirsiniz her şeyi. Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Fon kısmında söyledim ne zaman işlem olacağını. Altın kısmı için de söyledim. Hisse anlamında da hangi hisselere işlem yapılabilir? Aklımda olan hisseler bunlar. Daha sonrası için tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.